Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz H N O Tarım kanalına hoş geldiniz. Bugün ee, harmanın kaçıncı günü bilmiyorum ama ilk defa video çekiyorum harmanda. Şöyle göstereyim, yukarı dağcı e, şu tarafta. Hemen köyün altındayız. Ufak bir parça biçiyoruz. Ekinlerimiz normal verimleri. Şöyle besmele çekelim ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İçerimiz gene şöyle göstereyim, görüyorsunuz. İki pınarlı T C elli altı derken ikinci viteste biçiyoruz. Ekinlerimizin verimi normal arkadaşlar. Şöyle diyeyim, bu sene e, kuraklık olmasaydı, yağışlar zamanında olsaydı en aşağı on iki on üç kilo biçebileceğimizi düşünüyorum. Görüyorsunuz. Atmışlar oraya şeyi, tenekeyi. Neyse, on iki on üç kilo biçeceğimizi düşünüyordum. Fakat yağışlar e, geç geldiği için, olmadığı için, yani zamanda yağmadığı için bayağı bir uzun zaman kurak oldu. Bundan dolayı verimlerimiz düştü. Ee, boy olarak kısa. Fazla bir boyları yok ekinlerimizin. Cinsimiz iveta cinsi, buğdayın cinsi. Orta bir verimde şükür, buna şükür. Hiç alamasaydık daha kötüydü. Allah'a şükür bunu kaldırdık, kaldırıyoruz. Motorumuz dördüncü dişte. Oradan oraya geçiyoruz konu olarak. Balyalarımız aynı zamanda basılıyor. Balyalarımızda e, Çardakbaşı köyünden Emre Aktaş abimiz basıyor. beş bin dört yüz otuz Paksan kombinesiyle. Bu e, Nadas'ta ikileme yapmış olduğumuz yerde bizim. Bu şekilde arkadaşlar. Ekinlerimizi görüyorsunuz. Ya burası e, şu anda mesela çok güzel. Tabi bakın görüyorsunuz. Bu kanıbozuk köstebekler tarlaları şişirmişler bütün.
Ondan dolayı da arada toprak aldırıyoruz yani. Tabandan biçmek için. Görüyorsunuz mu görmüyorsunuz mu bilmiyorum. Yani sigara paketi kadar yok bile. Çakmak boyunda ancak biçim yapıyorum. Ondan dolayı da ne var ne yok toprak moprak alıyor. Şöyle göstereyim. Bu sene sap bayağı değerli. Sizin oralarda fiyatlar ne geçiyor ama bilmiyorum. Bizim burada ee, on lira sapın, balyanın tanesi. Yorumlarda sizin memleketiniz nereyse oranın balya fiyatını da yazarsanız bilgilenmiş oluruz. <clears throat> Güzel bir biçim oluyor. Arızalarımız ufak tefek oluyor. Olmuyor değil. Çalışan makine arıza yapıyor. Arıza yapmayacak bir makine yoktur. Çalışan her türlü makine arıza yapar. <clears throat> Genel anlamlı. Bu sadece biçerdöver traktör anlamı değil. Fabrikalardaki makineler dahil her şey. Sonuçta Allah yapısı değil kul yapısı. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz her yer böyle olsaydı zaten bir beş yüz kilomuz vardı. Görebiliyorsunuz mu? Şöyle bir göstereyim. Hemen kaldıralım. Motora vurmaya başlayacak şimdi. Böyle olaydı on beş kiloyu biçtiydik. beş yüz ne on beş beş yüz kiloyu aldıydık. Böyle geri geri gelelim. Ama ve lakin buna şükür gene e, biçecek ekinimiz var. Kaldırıyoruz. Şöyle kendimize dönecek kadar bir yer açalım. Görüyorsunuz şuradaki ekin olsa her yerde beş yüz kiloyu attık cebe.
Oranın sebebi de yağan yağmurların e, suyun orada birikmesinden kaynaklı. Yani yağışlar zamanda gelseydi demek ki her yer öyle olacakmıştı. <clears throat> üç bin seksen beşimi söylemeyi unuttum orada. üç bin seksen beş. Ee, amcam, Yüksel amcam. Babam köye gitti Romork'la. Bugün de arkadaşımın, lise arkadaşımın e, düğünü vardı. Maalesef gidemedim ona da. Akşam zannediyordum ben. O da beş buçuğa kadar düğünün biteceğini falan söyledi. Maalesef gidemedim. Akşam yetişirim düşüncesi, düşüncesindeydim ama <clears throat> saatine bakmamışım. Düğünler hep akşam olduğu için akşam gibi geldi. Görüyorsunuz. Arada çıtır çıtır sesler geliyor, duyuyorsunuz. Bunlar köstebeklerin, köstebek mi diyorsunuz, östebek mi diyorsunuz, neyse işte onların bize vermiş olduğu zararlar. Saplar da bak bu kadar e, güzel ekine rağmen saplarımız da e, çok iyi çıkmıyor. Bunun sebebi de e, sapların kavrulmuş olması, içten yanmış, yağış olmadığı için.
T C elli altı böyle orta seviye bir makine. Çok iyi değil. Şu yönden çok iyi değil. Rakipleri çok güçlü. Alt sarsaklı makineler var. Diğer rakipleri var. Ama piyasa makinesi T C elli altıdır her zaman. T C serisi yani. elli altı, elli yetmiş, beş seksen. T C elli altıyı seçmemizin nedeni e, birincisi piyasa makinesi. İkincisi çok sade bir makine. Neredeyse yani bakkalda bile parçası bulunabilecek bir şekilde. Şuradan geri dönelim. Makinemiz torklu değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, levyeler mevcut. Ya şu başta yapalım, ondan sonra dönelim. Levyeli e, torksuz almamızın bir sebebi de <clears throat> yakıtının biraz daha e, uygun olması. Şöyle kaldıralım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her yer böyle olsaydı köşenin köşesiydik. Köşeyi üç dört kere dönerdik. Ama maalesef dediğim gibi böyle değil. Şöyle ekin biçmek isterdik yani, değil mi? Hepimiz böyle ekinleri bekliyoruz.
Şu ekinin boşaltmasına bak. Kelebeğimizi indirelim. Kenarda daha demin e, kangal dikeni sıkışmış köşeye. Tablonun köşesini onun için kırıp gelmiş. Onları bir şöyle kaldıralım. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu ekine göre çıkan sap çok az. Bunun sebebi de dediğim gibi sapın içi yanmış, kavrulmuş. Sapın bir e, şeyi kalmamış. Ve şu anda saat tahminim bir e, üç buçuk gibi. Öğlen üç buçuk. Biraz da bunun etkisi var. Bu sene e, çayırlardaki yerler de iyi değil. Normalde her sene en aşağı e, üç yüz seksen dört yüz kilo. En aşağı o kadar aldığımız yerler bu sene çok çok kötü. Ya dört beş kilo ancak, yani yüz elli kilo ancak verir diye düşünüyorum. Daha biçmedik ama öyle gözüküyor. Taban yerlerde daha çok yağış istediği için, bu sene yağış da olmadığı için ekinlerimiz oralarda daha kötü. Geçen sene don vurdu. Bu sene hem samyeli hem kuraklık, ikisi beraberinde e, beraber geldiği için biraz kötü.
İkilemelerimizi yaptık. Çekirdeklerin durumu çok güzel. Sonradan yağış aldığı için baya baya bir güzel yani çekirdeklerin durumu. Onların da biçiliş videosunu falan atarım. İlk defa çekirdek ekiyoruz. <clears throat> Ortalama kaç kilo verecek onu da bilmiyoruz ama bizim için yüz kilo vermesi yeterli. Biz o gözle bakıyoruz yani. Verimleri ne şekilde olacak onu da bilmiyoruz. Şu an için büyümeleri, gelişmeleri güzel. Kıraç olarak yani sulu değil. Sulu yerleri de sulamadık zaten daha. Normalde sulanması gerekiyordu. Sulamadık. Ekerken on iki kilo gübreyle ektik. Gübreyi de azalttık. Yağışlar o yoktu çünkü ekerken. Olup olmayacağını da bilmediğimiz için yanmasın diye on iki kilo taban gübresiyle ektik. Sonradan yağışlar güzel oldu ama bilmiyorduk yani. Bilsek öyle olmazdı. Merak edenler için arkadaşlar burası Eskişehir. Kendi tarlalarımız. Ya başkasına biçmiyoruz. Piyasa makinesi değil, piyasaya çalışmıyoruz. Eskişehir'in yukarı İdacı köyü. Kendimiz İkipınarlıyız. Bakın şimdi arkadaşlar ekinin yoğun olduğu yerlere geliyorum. Tam taban. Şöyle göstereyim. Normalde böyle yapmazdım ama böyle olsun. Buralarda arkadaşlar çamur da var. Makine şu anda sağa doğru yattı. Çamura batıyor.
Videomuz da arkadaşlar bu arada on sekiz on dokuz dakika olmuş. Videomu burada bitirmek istiyorum. Bir de boşaltma videosunu çekerim ve bitiririz bu işi. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda depomuzu boşaltacağız. Depomuz bu şekilde. Yüksel amcam dönüp gelecek. Biz de helezonumuzu açalım. Yüksel amca, dolaş aşağıya geleceğim. Ben buradan çıkacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl toz çıkıyor. Bu tozun sebebi dediğim gibi toprak aldırmadan dolayı. Esat abinin oradan aşağıya giden yol var ya. Çeşmenin oradan, çeşmenin oradan.
Ha, asfalttan.
Asfalttan çeşmenin yanından aşağı ineceksin. Burada kompresörün tankı var.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.